Boyu 140 cm olan fidan bir yıl sonunda 196 cm olmuştur. Buna göre bu ağaç bir yılda yüzde kaç uzamıştır diye soruyor. Burada ilk önce kaç santimetre uzadığını bulalım. 196'dan 140'ı çıkardığımızda 56 santimetre uzadığını bulabiliriz. Sonrasında şöyle bir işlem yapabiliriz. 140 santimetrede 56 santimetre boyu uzadıysa acaba yüzde ne kadar uzar şeklinde orantı kurabiliriz. Burada doğru orantı olduğu için yapacağımız işlem x'i bulmak için çapraz şekilde çarpım yapmaktır. Yani 100 ile 56'yı çarparız. Sonra x ile çarptığımız sayıyı yani 140'a bölmemiz gerekir. Burada 0 ile buradaki 0 sadeleşir. 56 ile de 14 sadeleşir. 56 14'e tam bölünür. 14'ü 14'e böldüğümüzde 1, 56'yı 14'e böldüğümüzde 4 olur. Kalan sayıları çarparsak x eşittir 10 çarpı 4'ten 40 olduğunu bulabiliriz. Yani %40 uzamıştır diye söyleyebiliriz. İkinci bir yol olarak da şunu kullanabiliriz. 140 santimetrede 56 santimetre uzadıysa bu kesrin paydasını 100 yapacak şekilde sadeleştirme ya da genişletme yapabiliriz. Bunları 14'e böldüğümüzde burası 4, 14'e böldüğümüzde burası 10 olacaktır. 4 bölü 10 kesrinde 10 ile genişletirsek %40 şeklinde cevabı yine bulabiliriz. Her iki yöntem de kullanılabilir.